Papalık Devleti tarihsel olarak İtalya Yarımadası'nda yer alan ve Papalık tarafından yönetilen bir devletti. Bu devlet sadece dini işlerle değil, aynı zamanda askeri ve siyasi konularda da etkiliydi. Papalık, Katolik Kilisesi'nin yönetimi altında bir devlet olarak 1870'e kadar varlığını sürdürdü. Ancak İtalya'nın birleşmesiyle bu siyasi yapı sona erdi. 1929'da ise Vatikan kuruldu ve yeni bir dönem başladı. Dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte EU4 Fransa serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben bu bölümü kaydederken bilgisayar kendisini otomatik olarak yeniden başlattı. O yüzden maalesef ki kayıt gitti. Ancak çok fazla ilerlememiştik. Yaptığım tek şey şurada Lucca'yı almak oldu. Ve aynı şekilde Tuscany'ye alıp bir toprak alıp Siena'yı çıkarttım. Neden Siena'yı çıkarttım? Çünkü Siena'nın burada gördüğünüz Reconquest'ini kullanacağız. Aynı şekilde şimdi Castile'e saldırdım. Leon'un Reconquest'ini kullanarak Leon'un Reconquest'ini burada vereceğim. Bankamızı şimdi para alıp göndereceğim. Ve daha sonra ise hemen Granada'ya saldıracağım. Neden Granada'ya saldıracağım? Çünkü Kastil bunu garanti ediyor. Kastil bunu garanti ettiği için anında bu sefer Kastil'le truce yenilemiş olacağım. Kastil'e White Peace atıp truce yenileyeceğim Kastil'le. İngiltere ile bu arada barışım bitti. O yüzden İngiltere'ye de hemen saldıracağım. Çünkü koalisyona falan girerse hiç uğraşmak istemiyorum. Yanında Avusturya gelecek. Portekiz'i çıkarttığımız için Portekiz o savaşa da tekrar gelmiş olacak. Ve bir kere daha Portekiz'den para almış olacağız. Yani 500-600 dukat falan veriyor abi. O hiç az değil. 5-6 tane Cortaz basarım. Ülkeyi kalkındırır abi. Kısaca aslında şu ana kadar anlattıklarım bu şekildeydi. Yani bunların planını uzun uzun anlatmıştım ancak yapacağımız şey temel olarak bunlardan oluşuyor. Şimdi Portekiz'i bir an önce çıkartmak istiyorum. Parasını ve War Rep'ini alıp. War Rep'ini neden alıyorum? Çünkü birkaç savaşta daha savaşıyor ve eğer borca girerse savaşa gelmeyebilir. O yüzden ne olur ne olmaz garanti War Rep'ini de alacağım. Ordum burada zaten tekrar hazır. O yüzden sadece çıkmasını bekleyeceğiz kardeşimizin. Bu arada War Rep de veriyor. Hemen gönderelim. Bakalım İngiltere'ye saldırdığımızda geliyor mu? Evet geliyor. Çok güzel. Harika oldu bu bizim için. Hemen İngiltere'ye de saldıralım derken diplomatımız yokmuş. Okey. Okey, sıkıntı değil. Granada'ya claim'imi atıyorum bu arada. Biraz hızlı davranıyorum çünkü koalisyon toplantısını gerçekten hiç istemiyorum buralarda. Bakalım İngiltere'ye saldıralım. Umarım alabiliriz diyorum şu anda. Portekiz tekrar geldi. Zaten ana karasında ordusu yoktu kardeşimizin. O yüzden bunu tekrar çok kolay bir şekilde döveceğiz. Ve İngiltere'nin ordularının morali kapalı olarak yakalamışız. Çok güzel. Hemen onu da dövelim. Evet, Kastil'in aldığı toprakları herkese geri verdiriyorum. Daha sonra parasını ve war rep'ini alıp göndereceğim. Neden Granada'ya topraklarını geri veriyorum? Çünkü yine dediğim gibi Müslümanlardan alıp Müslümanlardan agresiflik yiyeceğiz. Sayede batıda bir koalisyon toparlanmayacak diye umuyorum tabii. <laughs> Burada Avusturya da gelmişti bu savaşa. Ben onu unuttum. Avusturya'dan da güzel para alırız bu arada. Harika oldu bu bizim için gerçekten. Ve Kastil'i şu şekilde savaştan çıkarttım arkadaşlar.
Şimdi ise yapacağım şey hemen Granada'ya saldırmak. Ancak insult atmam gerekiyor ilk öncelikle. Güzel, gördüğünüz gibi bir yıl içerisinde devletin kasasına bir 10.000 dukat falan soktum herhalde. Dur, bu biraz abartı oldu gerçi de yani. Bayağı bir para soktuk ki Courthouse'ları da gördüğünüz gibi bayağı bir bastık. Bunlar gerçekten işime yarayacak. Hatta bakalım Governing Capacity'yi neredeyse halletmişiz. Yeni aldığımız toprakları artık core'layabiliriz. Sonunda. Bu arada İngiltere'yi hala silemedim abi. Adamın ordusunu İrlanda'ya kadar kovaladım be. Sonunda silindi ama biraz inatçı çıktı kendisi. Portekiz'i şöyle savaştan erken gönderiyorum arkadaşlar. Bir 50 dukat falan az aldım. Neden? Çünkü şöyle bir etkinlik geldi abi. Ucuz advisor almak istiyordum. Ya borcu da girmek istemiyordum gerçekten. Birkaç dukatı şu an aramayacağım. Her neyse, Granada'da da savaşımızı ilan edelim. Castile'in zaten dediğim gibi ordusu yok. Bu savaşta yine acayip kolay olacak. Castile'de hem turu yenilemiş olacağız hem de Granada'yı tamamen almış olacağım. Burada kartlarımızı iyi oynadığımı düşünüyorum ben. Bilmiyorum siz artık ne düşünürsünüz efendim. Burada Man Adası'nı alsam mı bilemiyorum. Yani bakalım, agresifliğe göre hallederiz onu da ya. Şu an önemli değil. Bu arada bölümü çekerken Polonya Avusturya saldırmıştı ve Viyana'yı da yanında almış namussuz. Papalığı da bu arada salmak istemiyorum çünkü gerçekten güzel bufflar veriyor. Aslında işime yarayan en çok şey agresifliği eksi %20 azaltması. Ve arkadaşlar Avustur kardeşimiz de bir banka görevi olarak bize parasını ve war rep'ini verip gidiyor. Çok güzel. Bunlarla da biraz daha courthouse inşaat edebileceğim. Güzel, artık Governor Capacity'si gerçekten bir sorun olmayacağı için çok mutluyum. Castile'e de şöyle white peace atıp göndereceğim. 5 yıl sonra barışımız bitsin. Harika. Burada da tek Granada kaldı. İngiltere'den de bir state alıp ve geri kalanı da para alıp göndereceğim. Böyle tek tek state state yiyeceğim abi İngiltere'yi. Man Adası'nda bu arada alacağım. Yani 3 agresiflik geliyor abi. Neredeyse hiçbir şey. O yüzden alacağım bu kardeşimizi de. Aynı şekilde hazır ordularım gelmişken Aragon'a da saldırayım. Aragon'u unutmuşum bu arada. Biraz daha erken saldırsam çok daha güzel olabilirdi aslında benim için. Neyse, önemli değil. Şurada bizim vasalın isyancısını keselim. Ondan sonra ise saldırırız kardeşimize artık. Evet, İngiltere kardeşimizi de sonunda gönderdik arkadaşlar savaştan. Granada'yı da bizim vasallar zaten çökertmiş. Hemen şöyle alalım. Bu arada bunun Afrika'da da toprağı var. Sen kolonicilik mi gittin? Bu koloni atar bu arada. Oha, tamam, okey. Tamamsa bu koloni aslında ben bir ara Afrika'ya uğradığımda artık bunu vasal alırım. Bir şeyler yaparım. Şöyle seni gönderelim artık. Ve Kingdom of Spain'i de alabiliyoruz sonunda. Ve İberya'nın her bölgesine artık kalıcı olarak claim kazandık. Ben burada bir ada almışım abi yanlışlıkla. Oğlum ben bunu nasıl aldım? Burayı bana kim verdi oğlum? <laughs> What the fuck, oha. Vallahi diyorum koloni falan atmadım. Ancak bana ada geldi. Abi Granada'nın yanlışlıkla ben adasını mı aldım? Hiç bilmiyorum ama <laughs> arkadaşlar yanlışlıkla Amerika'dan toprak aldım. İyi tamam, burada da artık yerlileri sikeriz. <laughs> Ne yapalım? <laughs> Bu arada Aragon'u da fazla bekletmeden savaşımı ilan edeceğim. Reconquest'ten saldıracağız zaten. Ki Papa ile ally'mış. Papa ile o zaman ally'lığını bozalım bebeğim senin. Ancak bozamıyoruz. Ha, 31 Mart'ta bozabilecekmişiz. Çok güzel. Bir an korktum bir 100 yıl falan beklemem gerekiyor diye. Hemen şöyle senin Aragon'la ally'lığını bozduk ve Aragon'u Da savaşımızı ilan ettik. Hatta yanında Polonya da geliyor. Polonya'yı çağırmayalım. Neden çağırmayalım? Çünkü parayı sadece kendimi istiyorum abi. Siena'nın buradan Reconquest'ini verebilirim bu arada. Öyle güzel şeyler de yapabiliriz ancak bakacağız. Ve arkadaşlar Kastil'i bir kere daha barışım bitti. Hiç beklemeden tekrardan savaş ilan edeceğim. Zaten hatırlıyorsanız görevden Permanent Claim almıştık ki bankamız yanında gelmiyormuş. Bu biraz üzdü ancak hiç sıkıntı değil. Önemli değil açıkçası bizim için bu. Yine de biz Kastil'e savaş ilan edeceğiz ve bayağı bir toprak alacağız. Herifin zaten ülkesinde bir tane bile kalesi yok. Ordusunu da daha yeni kesmiştik. Yani Aragon Savaşı daha bitmedi. O derece kısa bir süre geçti üzerinden. O yüzden asker bile basamadı. Ya Venedik Savaşı'nı bitireceğim ancak şurada Siena'nın Reconquest'leri var. Onları da almak istiyorum hazır gelmişken. Çünkü diplomaside eksi yiyorum. Ki Tuscany ile de barışımız bitti. Onu da burada yiyebiliriz. Gerçekten şu an her şeyi üst üste beraber ayarlamış olduk. Harika oldu bu bizim için. Hemen ordumuzu götürelim hatta Tuscany sınırına. Ki şu herif salıyorsa bunu da salalım diyecektim ki salıyor. Çok güzel. Üzerine bir de War Rep verirse harika gerçekten. Venedik şu an acayip iyi şeyler yapıyor ya bize. Güzel. Tuscany'ye saldırdığımızda yanında Avusturya tekrar geliyor. Ondan bir kere daha para almış olacağım. Zaten ordusunu yine kesmiştim. 16K'lık bir ordusu var. Tekrardan üst üste bir savaş ilan edelim. Ally falan çağırmıyorum çünkü parayı sadece kendim almak istiyorum abi. Şurada Aragon'u da gönderelim. Yine vasalımızdan Reconquest alacağım. Ve şurada bir toprak alıp burada tekrardan bir devlet çıkartıp onun Reconquest'ini kullanacağım. Ve daha sonra para alıp bir tık az para alıp War Rep alsam benim için uygundur hocam. Çok güzel. Artık Katalonya'yı da annexleyebilirim. Güzel. Burada bir tek bir devlet çıkartacağız zaten. Başka bir şey kalmadı. Onun dışında 2K paramız olmuş. Oha, biz yani bayağı bir para aldık zaten şu an. Ve gördüğünüz gibi ülkedeki tüm courthouse'ları bastım. State House'lar açılmış bu arada. Oo, ben asıl kralı burada kaçırmışım arkadaşlar. Güzel. Zaten artık Governor Capacity'yi gördüğünüz gibi tam sınırda tutuyoruz. Ya şu an arkadaşlar aslında beklediğim tek şey hani kral ölünce bildiğiniz gibi belli bir şansa bağlı olarak PU'lar inheritleniyor ya. Onu bekliyorum aslında sadece. Öyle bir şey olsa gerçekten çok harika olur benim için. Bakalım şans yüzümüze güler mi? Aslında Stability 3 yapsam şansım biraz artabilir. Çünkü Stability ile doğru orantılı olduğunu hatırlıyorum. Ancak bekleyeceğiz. Arkadaşlar Portekiz'de de barışım bitti bu arada. Portekiz'e savaş ilan edip burada parasını alırım ve yanında İngiltere'de geldiği için İngiltere ile de bir şurada White Peace atarsam harika şeyler olabilir gerçekten. Böylelikle İngiltere ile barışımı yenilemiş olurum. Hatta şöyle bir şey yapalım. Avusturya hemen çıkartalım şuradan tamamen parasını alıp. Aa, ama İngiltere'yi doğrudan çağıramıyorum. Taktiği yapamadık, olsun neyse, War Rep alamadık sadece. Önemli değil, önemli değil. Koymaz abi. Bu şeyi yaptık ki evet Gold Rush. Bebeğimsin benim ya. Şuna bak, 3K parayı bir anda topladık. Yeterli değil ama yeterli değil. Daha çoğu lazım bize. Evet, gördüğünüz gibi 4 agresiflik ile İtalya'nın en büyük topraklarından birini alıyoruz. Ve burada Pisa'ya saldıracağım. Ancak kendim garanti ediyorum <laughs> devleti çıkarttığımız için. Bu kardeşimizi hemen saldırıyorum. Neden? Çünkü Papa gelmiyor abi şu an. Papa gelmiyorken saldıralım. Elay bozduramıyordum diye hatırlıyorum çünkü Papa'yla. Çünkü Aragon'da bozmuştu hatırlıyorsanız. Yani aslında böyle adım adım yine ilerliyoruz abi. Yine bizim tarzda. Orada Osmanlı burada hala Memlü alamadı. Bu bizim için iyi olabilir. Çünkü Memlü'ye ben gireceğim arkadan. Şöyle Kastil'i savaştan çıkartıyorum. Altın toprağını da kendisinden alıyorum. Aynı şekilde şurada devletimizi çıkartalım. Hop, buraya yanlışlıkla korluyormuşuz. Ben savaştayım. Ha doğru. Pardon pardon, bir an Alzheimer olduğumu sandım da. Lan ben savaştayım. He, nasıl espri? Delirdim galiba. Orada en son biz Portekiz'e saldıracaktık. Onu da unuttum ben burada. Onu hemen saldıralım derken kralım öldü hadi derken tabii ki de şans yüzümüze gülmez abi. Bir an umutlanmıştım bu arada da neyse neyse. Elbet ki olacak. Seni burada artık annexlemenin vakti geldi. Bir tık fazla puan istiyor ancak yapacak hiçbir şey yok. Portekiz'e bu arada hemen saldıracağım. O da laf arasında kaynasın. Herif Amerikalılarla olan savaşını bitirmeden ben 3 defa falan savaş ilan ettim. Oğlum ne savaş yapıyorsunuz lan siz? Bu arada Venedik bana Call to Arms yaptı. Ne alaka? Oğlum ben dinin koruyucusu muyum yoksa? Abi ben dinin koruyucusuyum. Osmanlı'yı dövsem döverim bu arada. Ama Venedik için döver miyim? Gelelim be gelelim, ne olacak? Osman'ı zayıflatmış oluruz aga. Ancak onun için biraz bir ordu basalım. Zaten limitim vardır diye düşünüyorum ki yokmuş. Çok güzel. Okey, Portekiz Savaşı'nı şurada hızlıca bitirelim. Burada benim papalığım elimden gittiği için ben maalesef ki Crusade de açamıyorum ya. Şu an o gerçekten çok kötü oldu. Vallahi Crusade'imi de elimden aldılar. Hiçbir oyuncağım elimde kalmadı. Garip şeyler yaşanıyor gerçekten. Yıllarca sömürdüğüm Venedik'i şu an savunacağım hiç aklıma gelmezdi ancak bunu da yapıyoruz be demek ki. Burada Portekiz Savaşı da galiba bitti. Şimdi Portekiz aslında şöyle bir sıkıntı var. Tam şu andaki o sıkıntı olmayacak çünkü eğer Brezilya'da falan kolonileri fazla gelişmiş olsaydı Brezilya'nın PU'suna falan düşüyordu abi. Böyle garip saçma şeyler oluyor ya. O zaman işte işimiz gerçekten çok sıkıntı olabilirdi abi. Kalenin çöktüğü vakte bak, gözünü seveyim ya. Abi 20 ile çöktün kale. Bu kale çökmemiş olsa şu an burada belki de silmiştik yani adamı o derece şu anda. Evet arkadaşlar, burada Osmanlı'nın büyük bir ordusunu siliyoruz. Ancak geri kalanı maalesef ki gemilerle kaçıyor. Ki onun da yarısını yakaladık. Okey, bayağı bir ordusunu sildik şu an Osmanlı'nın. Bir 60K'sını sildim yani burada. İnanılmaz iyi. Gerçekten çok iyi. Venedik'i bu sayede birazcık kurtarmış olabiliriz. Ya bu savaş bizim için gerçekten çok gereksiz ya. Hani bu savaşı yapmamda bir amaç yok benim. O yüzden bir an önce çıkmak istiyorum aslında. Sırf diplorep yemek istemediğim için girdim bu savaşa. 1800'e kadar falan diplorep eksisi yiyecektim yani. Öyle falan yazıyordu. Ben de korktum. Binalara basmaya devam edeceğim açıkçası. Yani fazla bir şey yapmayacağım. Bu arada bayağı bir toprak korladım. O yüzden gücüm birazcık arttı. Altın toprağını da korladım. Hatta oraya dev basacağım.
Hatta şimdi eğer teknolojide öndeysem öndeyim, basabilirim. Ya şu gerçekten Papal'ın bizden gitmesi çok kötü oldu. Agresiflik az geliyordu bize ne güzel oradan. Ancak gidince birazcık sıkıntılar başladı derken bu arada savaş bitti. Güzel, Venedik herhalde bir toprağı vermiştir ve çıkmıştır diye düşünüyorum. Ki sanırım öyle olmuş. İyi, ben bir şey kaybetmediysem açıkçası pek durumda değil ya. <laughs> Bu arada Polonya bizi elaylıktan çıkarttı. Nedenini bilmediğim bir şekilde Polonya bizi rival aldı derken Papa ne yapmış lan? Okey, Venedik'i vasal alabilir miyiz acaba? <laughs> Her neyse Papa'yı da sonra düşünürüz artık. Önemli değil o. Devleti en azından bu bölümde birazcık toparladık. Çok kötü şeyler yaşanmıştı gerçekten. Ancak ne mutlu bu bölümde toparladık. Ve Siena'yı da anneksliyoruz sonunda ve oyunun en iyi eyaletini elimize alacağız abi. Şu Cenova'da gücümüz acayip derecede artacak. Bunun için işte zaten Milan ve Provence'in annekslenmesini bekliyorum. Yani inheritlenmesini bekliyorum otomatikman. Yani belli bir şansla gelen şeyi bekliyorum. Gelir mi tabii ki de bilmiyorum. Gelmesini <laughs> istiyorum sadece. Hani belki son bir şanslı bir şey yaşanıp şu bizim PU'lar eğer annekslenirse otomatikman gerçekten işte o zaman yaşadık. Yani eğer annekslenmese de büyük ihtimalle 4. ID olarak buradan Influence ID'ye gidip şuradan Diplomatic Annexion Cost alırım. Aynı şekilde Papa'dan alırım. Estate'lerden de geliyor zaten. En kötü bu şekilde annexleriz. %51 cost düşürme muhabbeti olur. En kötü bu şekilde annexleriz. Neyse, bunu artık bir sonraki bölümlerde düşünürüz. Şu anlık Siena'ya bir annexleyelim. Bölümümüzün artık burada sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.